Merhaba arkadaşlar, Leeos Gaming'den Sefa ben. Ee, duyuru videosunda da belirttiğim gibi yani tekrar Pokemon Fire Red'e başlıyorum. İşte Mount and Blade gelecek, LoL videoları gelecek. Ee, ilk başta Pokemon videosu çekmeye karar verdim. Ee, bildiğiniz gibi ben önceden bir tane Pokemon Fire Red serisi yapmıştım. Ama oyunu bitirememiştim. Ee, acemi olduğum için, ilk defa oyunu oynadığım için. Ee, ama bu sefer böyle bir şey olmayacak diye umuyorum ve oyunumuza başlıyoruz. Aa, oyunum şu an İngilizce. Bu, bu ekranı geçmeden onu da bir anlatayım neler olduğunu. Aa, Türkçe yama ile oynamak istiyordum tekrar ama Türkçe yama iki çeşit Türkçe yamaya ayrılmışlar. Aa, birisinde oyun başında yani Charmander, Squirtle, Bulbasaur yerine değişik Pokemon'lar veriyor ve bunları otuz levelde veriyor. Bu yüzden yani hiç tercih yani tercih edilecek bir şey değil. Türkçe yama yani sadece Türkçe yama diye onlara şey olmaz yani otuz level Pokemon'u ben ne yapayım adam gibi oynamak varken. Aa, ikinci şekli de şu. Aa, onda da mesela Rare Candy diye bir tane item var. Normalde bu shoplarda satılmaz. O Pokemon Mart mı denir ne denir? Orada satılmaz. Aa, ama o orada satılmaya başlıyor ve acayip ucuz. yüz dolar mıydı neydi? Zaten siz bir oyundan yani bir adam yenince dört yüzden fazla dolar kazanıyorsunuz. O yüzden o da çok boktandı. Ben de dedim ki en iyisi İngilizce oynamak. Aa, fazla İngilizcem yok ama yine de oynayacağız yani. O kadar da sorun etmeyiz. Ha, burada konuşuyor. Tabii ben anlamıyorum bunları. Devam abi. Tamam, tamam. Hepsini dinledim. Çok iyi konuşuyorsun abi. Türkçe'ye de biraz ağırlık ver. Tamam, ben erkeğim. İsmim aa, ne koysak? Leos koyalım. Buradan Q muydu? Q değil. Q değil. Lan ben buradan şimdi nasıl çıkacağım ha? Aa, iki miydi? bir miydi? Ha, bir. Tam da L yapmışım ki ben bunu. Dur bir dakika ya. Ben ben ne yapıyorum ya? S nerede? S bir. Ha tamam. S F A. Lan ne sefası? Bir dakika ya. Bir de abi ben ne yapıyorum ya? Siz bana bunu bir açıklayın. Leos yapacaktım ben. Olmadı şimdi. Leos. O nerede? Heh. Leos. Tamam. Oldu abi. Benim ismim Leos. Tamam, gir gir. Tamam. Şimdi diyor ki senin rakibinin ismi ne olsun diyor bana. Ne koyalım bunun ismini? Aa, Gary, Green, ha, Kaz Toru. Gary olsun ya. Çizgi filminde de Gary'ydi galiba. En iyisi Gary yani. Adam gerimizden gelecek sonuçta diye bir espri yapmak istemiyorum. Neyse, oyunumuza başladık. Şimdi şuradan gideceğim. Aa, bilgisayarı açacağım. Bilgisayarda bir tane pot vardı herhalde, bakayım. Aynen, potion var bir tane. Onu hemen alalım kendimize. Ve buradan çıkalım. Artık bilgisayarımızda da işimiz kalmadı. Buradan şöyle aşağı ineceğiz. Aşağıda annemiz var. Ha. Bunda konuşsak da oluyor, konuşmasak da oluyor. Konuşunca da işte her her çocuk bir gün evden gider vesaire ayakları yapıyor. O yüzden hiç gerek yok.
Biraz oyunu hızlıdan almak istiyorum. Tamam. Oak, hey, işte bekle diyor. Gitme diyor. Dışarı gitme diyor. Anladığım kadarıyla. Şimdi beni takip et dedi ve biz bunu takip ediyoruz. Gidiyor işte. Bak burada biz duruyoruz, o gidiyor. Normalde hep dibinden gidiyorduk. Buraya gelince de diyor ki çok geç kaldın. Piçlik değil mi? Neyse. Şimdi burada konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Biz dinliyoruz şu an tabii ki de, yani yanlış anlaşılmasın. Şu an dinliyorum bak. Hep, hepsini... Ha, ne diyor ya? Ha, ta aynı şeyleri diyormuş. Şimdi bir tane Pokemon seç diyor. Aa, burada Bulbasaur var. Dur bir dakika, şey yapmayayım da. Ha. Şimdi aniden, yani bunu almak istemiyorum sonuçta. Aniden basarım. Olmaz. Bulbasaur var. Burada Squirtle var. Ama benim aralarında en sevdiğim bil, bilin bakalım hangisi? Don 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 bıçya. Tabii ki de yani Charmander alacağım abi. Öncekinde de bunu almıştım. Bunun tatlılığı yeter. Neyse ben bunu aldım. O da yani ben ateş aldığım için o da gidecek. So ha, ben buna hiç isim vermekle uğraşamam. Tamam. Ben a, ateş Pokemon aldığım için o da gidecek hemen Squirtle'ı alacak. Su Pokemon'u olduğu için. Aa, onu aldı. Ben şimdi buradan çıkmaya çalışırken gelecek kapışmaya başlayacağız. Aa, şu an yani onda su saldırısı, bende ateş saldırısı olmadığı için sadece kapışma olacak. Aa, burada bize diyor ki hiç kapışmadın değil mi diyor. Sen bilmezsin bu işleri falan diyor. İlk defa kapışıyorsun diyor. İşte sen öldürürsen sen kazanırsın falan, ayaklarına giriyor. Aa, burada hiç Growl basıp onun defansını azaltabilirim ama hiç onunla uğraşmayacağım. Direkt ben full kontak giriyorum abi. En iyi savunma saldırıdır. Zaten bunu full saldırı yaparsanız yenersiniz ama işte onun defansını azalt, vur falan yaparsanız biraz zorlanabiliyorsunuz. Yani bazen yenilmiyor bile. Evet, altı level olduk. Yenemeseydik olamayacaktık. Böyle bir şey var. Yani yenmemiz iyi bir şey sonuçta. İşte diyor ki tamam sen kazandın, bir dahaki sefer görüşürüz, ayakları falan yine. Şimdi buradan gideceğiz. Bu bize bir tane görev verdi. Yani vermedi de ben görevi biliyorum. Bu kızla konuşacağız. Yani konuşmaya gerek yok ama burada konuşmak iyidir belki de, yani ben bilmiyorum. Buradan gideceğiz diğer kasabaya. De bu kadar, neden bu kadar yavaş? Hızlandırmak da istemiyorum oyunu. Aa, şu an hiçbir Pokemon yani yakalayamam çünkü Poketop'um yok. Sadece saldırarak öldürme taraftarıyım. Öldürdük. Fakirlik dizi, yani diz boyu yani. Yani yapacak bir şey yani, yani öyle yani. Neyse hiç çimlerin üstünden gitmek istemiyorum. Oyunu da aslında hızlandırmak istemiyorum ama onu mecbur kalıyorum şu an çünkü oyun çok yavaş. İleride ayakkabı verecekler, bisiklet verecekler. Full kontak gideceğiz. Şu, yani hı-, oyunu hızlandırmadan. Oyunu kendi ayarlarında gideceğiz ama şu an öyle bir şey yapamıyoruz. Öyle yaparsak zaten yani işimiz var. Aa, Ember saldırısını öğrendik. Bir dakika. Ne diyorsun ya? Ha, bu ayaklardasın. Şimdi Bag'e giriyorum.
Aa, dur back değildi. Pokemon'a gireceğim de. Ha tamam, Pokemon'a giriyorum. Charmander, Summary. Aa, Ember saldırısını öğrendik ve yani bu ilk sırada olmadığı için bunu ilk sıraya alacağım. Aynen, bu ilk sırada dursun çünkü yani ilk sıra yani e, kapışırken hiç seçmeden direkt saldırabileyim adama. İşte skill seç şöyle böyle hiç uğraşılmaz. En iyi skill'leri her zaman en yani en çok kullandığınız skill'leri ilk başa almanız önemli bir şey. Ee, can doldurtturuyorum şu an yani Charmander'ın bütün canını doldurtturdum. Zaten fazla az değildi ama ya tamam abi tamam, gelmeyeceğim bir daha Allah aşkına yapma ya. İki kere ca- fullleyip ne yapayım abi, neyse. Aa, buradan Pokemart'a gideceğiz. Ya önümü kesme abi. Neredeydi burada Pokemart? Aynen buradan giriyoruz. Zaten burada bir konuşuyor diyor işte al bunu götür Profesör Oak'a diyor. Tamam diyoruz, gidiyoruz. Aa, burada mı veriyordu? Lan bu değil ya, bu tuş değil. Ha. Bu da değil, bu da değil. Oynamaya oynamaya unutmuşum, bu değil. Back. Verdi mi bize? Daha vermedi. Tamam. Aa, bunu Profesör Oak'a götürünce bize Pokeballs verecek. Onlarda da Pokemon yakalayacağız yani mantık olarak. Bunu da keseyim de burada. Charmander, Ember saldırısı. Ha, Tackle. Tackle'la sen kimi öldürüyorsun lan? Pençelerin senin ne lan? O kadar güçlü müsün oğlum sen? Ya hep de P G çıkıyor ha. O burn de verdik. Yanma. Zehir yani. Bir, bir yerde yanma yani. Adam yanıyor. Adam değil ama yanıyor lan, yanıyor. Şimdi buraya gidiyoruz Profesör Oak'a yine. What dedin gülüm diyoruz biz buna. O da bize diyor ki işte konuşuyor da konuşuyor, konuşuyor da konuşuyor. Pokédex verecek bize. Ondan sonra aa, Poketop'u verecek. Hadi. Hadi aslanım. Hadi. Pokeballs'larını verdi. Elindekileri de verdi. Tamam. Şimdi gideceğiz. Hadi abi. Hadi çok konuşma. Kapışırız ileride. Şimdi, şimdi konuşmaya gerek yok. Neyse oyunu hızlandıra hızlandıra gidiyorum. Şimdi bir tane P G yakalamak istiyorum. Aslında P G yakalasam mı yakalamasam mı, mı diye düşünüyorum şu an. Çünkü aklımda yani ileride yakalayacağım Pokemon'lar bir yerde var. O yüzden düşünüyorum şu anda. Ama yakalayayım ya. P G iyidir değil mi beyler? İyidir, iyi. P G. Ember saldırısı. Tackle yedik. Back. Pokeballs use. Dun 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 dun. Oyunu hızlandırayım ya. Hızlandırmadan da olmuyor. Yakaladım. Gotcha. <laughs> Tuttun demek miydi? Neydi Gotcha bilmiyorum. Vermeyeceğim sana nickname abi. Sen P G'de kal. Aa, şimdi buradan gideceğiz. Çünkü burada yakalamak istediğim bir Pokemon yok. İleride şey var aslında. Ee, Monkey var ama Monkey'i de almak istemiyorum. Dövüş Pokemon'larını sa- yani sarmıyor beni.
Aa, yani almak istediğim şu an Pokemon'lar Caterpie var. Aa, Abra var. Oddish var. Başka ne var? Aa, Geodude var. Onlar yetiyor. İşte Kaya, Çimen, işte Charmander Ateş, şey uçma Pokemon'u. Ya ee, Pidgey uçma Pokemon'u. İşte Caterpie büyüyünce şey oluyor. Ne oluyordu ki? Unuttum ismini. Caterpie büyüyünce ne oluyordu ya? İşte bir tane kelebek oluyor. O da bir yerde şey, psişik Pokemon. İşte poison verebiliyorsun. Değişik yani. O, o durumlar çok değişik. Zehir falan veriyor. Değişik yani. İşte kafamda onlar var. Bakacağız. Biraz şunları kesiyorum ki level atlasınlar. Çünkü level atlamadan hiçbir şey yapılmıyor yani bu oyunda. İlla böyle kasmanız lazım bazı yerlerde. Çünkü az sonra şeyle kapışacağım. O Gary ile kapışmaya gideceğim. Ee, yani ee, bunu da P G'de on level yapmam gerekiyor o yüzden. İkisini de on level yapıp gideceğim. Kapışacağız, yeneceğim, bitecek yani işi. Bu, bu, bu yani. Aa, hiç de sarmıyor ki lan. Aslında tamam beyler, ben burayı böyle hızlandırırım. Kasarken hızlı hızlı kasarız. Aa, buradan sonrası yani hızlandırmadır büyük ihtimal. Gelince görüşürüz. Evet beyler, ikisi de on level oldu. Bakalım olmuş mu? Bir dakika. Heh, Pokemon aynen ikisi de on level olmuş. Aa, şimdi yolumuza devam etmemiz gerekiyor. O yüzden yani edelim yani, basit işler. Buradan canımı bir doldurayım. Ondan sonra gideceğim şeye. Gary'nin yanına. Gary ile bir kapışacağım. Um, yani burada diyebiliyorum ama yine bir bakacağız bakayım burada Pokemon aynen geldi. Bununla kapışacağız. Ondan sonra da bölümü bitireceğim zaten. Diyor ki benden güçlü müsün lan sen diyor. Şimdi Pidgey Pidgey bir kapışalım biz bununla da görsün. Ya da Pidgey Pidgey kapışmayalım. Ben Charmander'ı yollayayım. Charmander P G daha doğrusu Pidgey ne demek? P G çok rahat alır diye. Ya tamam da ben bunları neden bunu kullandım? Ember'la indir işte. Tamam. Bunu kestik. Şimdi Squirtle'a hiç Charmander yollamayacağım. Çünkü a, Squirtle'ın artık a, bildiğim kadarıyla bir su saldırısı var. O yüzden direkt bununla öldürmek istiyorum. Öldürebilirsem. Evet, çok kolay öldüreceğiz gibi. Hiç Pokemon'umuz ölmeden. Aynen. Hiç Pokemon'umuz öl ölmeden, aynen ölmeden, doğru söyledim. Ölmeden bunu da öldürdük. Aa, Pidgey'miz level atladı. Çok güzel. Tamam. Şimdi Rival, yani daha doğrusu Gary buradan gitti. Aa, bundan sonra her yere zaten bizden önce gidecek o. Aa, normal oyunda yani çizgi filminde de olduğu gibi. Neyse beyler, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Aa, izlediğiniz için teşekkürler. Aa, Pokemon serisini takip etmeye devam edin. Bundan sonra yani söylediğim gibi her hafta bir bölüm gelecek. Belki daha erken de gelir. O belli olmaz. Bir bakacağız.
Aa, bir sonraki bölümde işte buradan gideceğiz. Butterfree, yo neydi? Caterpie, aynen. Caterpie yakalayacağım. Onu Butterfree yapmaya çalışacağım. İşte öyle öyle olaylarımız ilerleyecek. Belki diğer bölümde ilk rozetimizi de alırız. Aa, yani kanalımızda ilk video izleyişiniz ise eğer kanalımıza subscribe olmayı, like, videolara like atmayı ve en önemlisi videolara yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.